Merhaba, ben Netsim Eğitim takımından Saliha. Bu videoda sizlere dizayn sınıfı hesap tablosu olan bir rapor hazırlamayı göstereceğim. Hesap tablosu programımızdaki verileri ve bu veriler üzerinde hesaplamalar yaparak ortaya çıkan sonuçları tablolaştırarak raporlamayı sağlar. Raporlar menüsünden rapor düzenle ekranına geliyoruz. Burada yeni kayıt butonumuza tıklayıp rapor tanımımızı yapmaya başlayabiliriz. Ben bu raporda carilerime ait borç alacak bakiye bilgilerini, carilerimin iletişim bilgilerini görmek istiyorum. Dolayısıyla bu bilgileri elde edebileceğim bir rapor hazırlayacağım. İlk olarak raporumuza isim vererek başlıyoruz. Cari borç alacak hesap tablosu raporu gibi bir isim verebiliriz. İsim verdikten sonra genel bilgiler alanına gelip dizayn sınıfını hesap tablosu olarak seçiyorum ve ardından istediğim bir grup varsa bu gruba dahil edeceğim. İstediğim bir grup yoksa yeniden bir gruplandırma yapabiliriz. Yani bir isim girebiliriz bu şekilde. Ben buradan Netsim Akademi raporlarına dahil etmek istiyorum. Bu yüzden kaydediyorum. Bu bilgileri girdikten sonra artık SQL'imi oluşturmaya başlayabilirim. SQL sorguları alanında artı butonuna tıklayarak yeni bir sorgu oluşturuyorum ve sorgu düzenle diyorum. Sorgu düzenle dedikten sonra buradan carilerimle ilgili bilgilerimin olduğu alana geliyorum. Carilerimle ilgili detaylı bilgileri alabileceğim cari kart etlist tablosunu kullanacağım. Bunun yerine cari kart tablosunu da kullanabilirdik. Carilerimin işlemleri sonucunda açığa çıkan borç alacak bakiye bilgilerini ise cari işlem tablosundan alacağım. Cari işlem tablosunu da aldım. Bu iki tablodan görüntülemek istediğim alanları hemen seçerek başlıyorum. Cari kart etlist tablosundan carime ait cari numarası, cari adı, carimin vergi dairesi ve vergi numarası bilgileri, iletişim bilgileri olarak web adresi, e-posta adresi, telefon numarası, adres bilgileri olarak şehir ve ülke yeterli olacaktır. Bu bilgileri alıyorum. Ardından cari işlem tablosuna geçmeden önce bu iki tabloyu birbirine bağlamak istiyorum. Yani bu iki tablonun hangi alanlar yoluyla birbirinin verilerine erişebileceğini bir şekilde belirlemiş oluyoruz. Nasıl yapıyoruz bunu? Cari no alanı var cari kart etlist tablosunun birincil anahtarı olarak. Aynı alan cari işlem tablosunda da var. Bu iki alanı ana tablomdan ikinci tabloma bu şekilde sürükle bırak yöntemiyle bağlıyorum. Ardından Cari işlem tablosunda bu yaptığı carimin cari işlemleri sonucunda açığa çıkan borç, bakiye, alacak bilgilerini hangi dövizle yaptığını bilmek istiyorum. Döviz birimi ve döviz kuru alıyorum. Döviz kuru bilgisini eğer farklı bir dövizle yapmışsa cari işlemini o anki döviz kurunu öğrenmek istiyorum ki yerel para birimimize çevirebilelim. Burada yer alan borç, alacak, bakiye bilgilerini de kullanacağım. Ancak doğrudan kullanmayacağım. Çünkü cari işlem tablosundaki borç, alacak ve bakiye bilgileri bir cari işleme ait bilgiler oluyor. Bir işlemde açığa çıkan borç, alacak ya da bakiye bilgisi şeklinde de ifade edebiliriz. Hesaplanan alanını alıp buradaki borç, alacak ve bakiye bilgilerimizi sürükle bırak yöntemiyle buraya aldığımız zaman toplam borç, toplam alacak ve toplam bakiye bilgilerini almış oluruz. Burada dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Ben bakiye bilgisini hem normal bakiye tablosundan hem de bakiye CUR tablosundan alacağım. Normal bakiye alanımda işlem sonucunda açığa çıkan bakiyemi o an işlemin yapıldığı döviz üzerinden kaydediyor. Ama bakiye CUR tablosunda yerel para birimimize çevirerek ifade ediyor. Dolayısıyla ben CUR tablosunu da alıp Türk lirası üzerinden işlemimin ne kadar borç, alacak ya da bakiye çıkardığını, açığa çıkardığını da görmek istiyorum. Bunun dışında eklemek istediğim bir alan olmadığı için SQL'imi kontrol ediyorum. Üst satırımda seçmiş olduğum alanları, alt satırlarında ise cari kart etlist tablosu ve cari işlem tablosunun cari no alanlarıyla birbirine bağlandığını görüyorum. SQL'imi kontrol ettikten sonra ekranımın sağ kısmına geçiyorum. Grup alanına gelip buradaki ünlem simgesine tıklıyorum ve gruplama yapabileceğim alanları buraya getiriyorum. Hesaplanan kısmını kullandığınız her SQL'de bu işlemi yapmanız gerekiyor. Ardından sıralama için belli bir kısıtınız olacak. Bu kısıtın hangi alan olacağını burada belirtmeniz gerekiyor. Ardından filtreler kısmına geliyorum ve filtrelemek için kullanmak istediğimiz alanları buraya bu şekilde sürükle bırak yöntemiyle ekliyorum. Buraya ülke, şehir, döviz birimi, tarih, işlem tarihleri üzerinden de değerlendirme yapmak istiyorum. Ekliyorum. Bir de işlem adı diyelim.
Filtreleme yapmak istediğim alanlarımı eklediğime göre tamam deyip SQL'imi tamamladığıma göre filtreler alanına geçebilirim. Filtreler sayfasına geçiyorum ve bir filtre satırı ekliyorum. Eklediğim ilk filtre satırına hemen cari borç alacak listesi yazalım. Ya da hesap tablosu yazalım. Daha güzel bir ifade olsun. Bunu kaydettiğim zaman biraz önce filtreler alanına eklemiş olduğum tüm filtre alanlarımın buraya geldiğini görüyorum. Bundan sonra artık hesap tablomuzun nasıl görünmesini istiyorsak dizaynımızı yapmaya başlayabiliriz. Bunun için düzenle kısmına geliyoruz. Tasarımımızı yapmaya başlayabiliriz. Açılan hesap tablosunun ilk satırında tahmini olarak kaç sütun istiyorsak o kadar alanı seçiyoruz. Rapor sayfasına geliyoruz ve başlık anlamındaki header alanımızı seçiyoruz. Header'larımıza başlıklarımızı seçeceğiz. Ardından buraya aynı eşit sayıda ikinci satırdan alan seçiyoruz ve detail alanını ekliyoruz. Header alanımıza metin olarak başlıklarımızı yazacağız. Örneğin ben ilk olarak cari no alanını başlık olarak görmek istiyorum. Cari adını görmek istiyorum. Ardından direkt borç alacak bilgisi. Burada bakiye diyeceğim. TL olarak görelim. İlk olarak bakiye CUR alanında olduğu gibi. Ardından buraya işlem bakiyesi yazıyorum. Bir sonraki alanıma alanlarımızın genişliğini başlıklarımız seviyesinde ya da örneğin cari adı çok geniş olabilir diye tahmin ederek bu şekilde genişletebilirsiniz. Burada belirlediğiniz genişlikler raporumuzda aynen çıkacaktır. İşlem bakiyesinden sonra işlem bakiyemizin hangi döviz biriminde olduğunu görelim. Buraya döviz birimi yazalım. Ardından döviz kurunu görelim. Şurada bir yazım hatamız olmuş. Hemen düzeltelim. Carimizin vergi dairesiyle devam edelim. Sonraki alanımıza vergi numarasını yazalım. Sonraki alanımıza artık carimizin iletişim bilgilerini girelim. Telefon, e-posta, Web adresi, seçtiğimiz alanları düşünüyorum. Carimizin adres bilgilerini girmiş istemiştik ülke ve şehir olarak. Yine buraya şehir ve ülke yazalım o zaman. Ve galiba bütün seçmiş olduğum, SQL'imde seçmiş olduğum tüm alanların isimlerini buraya yazdım. Şu alanda yanlışlık yapmışım. Özür diliyorum. Hemen şöyle. Artık detail alanına geçebilirim. Detail alanında üst kısımlara isim olarak yazmış olduğumuz, metin olarak yazmış olduğumuz alanların datasetimizdeki karşılıklarını yazmamız gerekiyor. Bunun için alanımızı seçiyoruz. Eşittir yazıyoruz ve field yazıyoruz. Field yazdıktan sonra parantezimizi açalım. Bir tırnak işareti koyalım. Alan adımızı yazıyoruz. Burada alan adımız cari alt tire no yazıyoruz. Tırnağımızı kapattık, parantezimizi kapattık ve diğer alanımıza geçebiliriz. Gördüğünüz üzere datasetimizden bu alanın nerede olduğunu bulduğu zaman böyle yapıyor. Cari no alanımızdan sonra cari adı alanımıza da girelim buraya. Hemen yine field yazdık. Parantezimizi açtık, tırnak işaretimizi koyduk. Ardından cari alt tire adı yazıyoruz. Tırnağı ve parantezi kapattık. Geçtik borç alanına. Borç alanında sum borç şeklinde summary ifadesinin kısaltmış hali olan SUM borç şeklinde yazmamız gerekiyor. Hemen eşittir field yazalım öncelikle yine. Parantez açtık, tırnak işaretimizi açtık. Ardından sum alt tire borç dedik. Borç ifademizden sonra alacak kısmına geçelim. Hemen eşittir field dedik. Parantezimizi açtık, tırnak işaretimizi koyduk ve alt tire alacak dedik. Bunu da yazdıktan sonra geri kalan alanlarımızı da aynen bu şekilde dolduruyoruz. Videomuz bütün alanları doldurduktan sonra devam edecek. Bütün alanlarımı doldurduktan sonra dosya kısmına geliyorum, kaydet diyorum. Eğer görüntü olarak örneğin header alanımızın farklı bir renkle görünmesini istiyoruz diyelim. Bu şekilde seçtikten sonra düzen kısmına gelip buradan bir renk seçebilirsiniz. Bu şekilde rengimizi değiştirelim mesela. Dosya kısmına geldim. Tekrar kaydet dedim. Buradan çıkıyorum.
Onaylıyorum. Rapor görüntüleme kısmına gelelim. Rapor görüntüleme ekranımıza. Netsim Akademi raporlarından cari borç alacak hesap tablosuna geldim. Göster çalıştır dedim. Gördüğünüz üzere carilerimizin isimlerini, ardından borç alacak bakiye bilgilerini, işlem bakiyesi bilgilerini, eğer farklı kurlardaysa kurumuzla işlem bakiyemizi çarpıp bakiye kısmına Türk lirası cinsinden yazdık. Aynı şekilde burada da aynı işlemi yaptık. Vergi dairesi, vergi numarası, telefon, e-posta, web adresi varsa ülke ve şehir bilgilerini de buraya getirdiğini görüyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz bilgilerin gerçek kişi ve kurumlarla hiçbir alakası yoktur. Bizim test için kullanmış olduğumuz datamızdan test için yapmış olduğumuz işlemlerin sonuçlarını ifade ediyoruz burada. Raporumuzu bu şekilde görüntüleyebileceğimiz gibi raporumuza eklemiş olduğumuz filtrelerden örneğin döviz birimi dolar olanları listelemek istiyoruz. Bu şekilde onları da listeleyebiliriz. Ya da bunu silelim. Tarih aralığı belirtip buradan A'dan Z'ye şeklinde bir tarih seçip örneğin Ocak ayının ilk gününü seçtik. Tamam dedik. Son değer olarak da Mart ayının son gününü seçelim ve yılın ilk çeyreğinde yapılmış işlemlerimizi gözlemleyelim. Tarih operatörümüzü A'dan Z'ye şeklinde seçtik. Buradaki dolar ifadesini sildim. Göster çalıştır dediğim zaman gördüğünüz üzere yılın ilk çeyreğinde yapmış olduğum işlemlerin sonuçlarını getirdi bana. Tarih aralığını seçtiğim zaman. Carilerimin sonradan eklenenlerini göstermiyor mesela. İşlem adını da seçebiliriz. Örneğin buradan sadece alış işleminde yapmış olduğum işlemlerin açığa çıkardığı bakiye bilgilerini görmek istiyorum. Ya da satış diyelim. Daha çok satış yapmış olabiliriz. Sadece satış işlemlerinden çıkan bakiye bilgilerini görmek istiyorum. Örneğin bu şekilde satış işlemlerinden açığa çıkan borç bilgilerimi bakiye, işlem bakiyesi şeklinde gösteriyor. Gördüğünüz üzere. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar, iyi günler dilerim.